Merhaba, ben Ozan Barış Erim. Şüphesiz ölüm bazen ani olsa da hepimizin yaşayacağı bir duygu. İnsanlar doğarlar, yaşarlar ve eninde sonunda ölürler. Çeşitli toplumlarda farklı defin törenleri yapılsa da insanlık genel olarak ölülerini gömmeyi tercih etmiştir. Peki canlı olarak gömüldüğünüzü hiç düşündünüz mü? Kulağa fazla sinema ve dizi senaryosu gibi geliyor değil mi? Şimdi diri diri gömülenlerin konuşulmayanını konuşmaya hazır mısınız? Brezilya'da duyanların inanmakta güçlük çektiği bir olay yaşandı. Öldü sanılarak gömülen kadın iddialara göre on bir gün boyunca tabutundan çıkmak için uğraş verdi. Kadının çığlıklarını duyarak gelen çevre sakinleri otuz yedi yaşındaki kadının tabuttan çıkmaya çalışmayı başaramayan cansız bedeniyle karşılaştılar. Akıllara durgunluk veren olay Brezilya'nın Riachão das Neves şehrinde yaşandı. Kaldırıldığı hastanede septik şok geçirerek öldüğü açıklanan otuz yedi yaşındaki Rosangeli dos Santos, ertesi gün Senhora Santana mezarlığına gömüldü. Ancak iddialara göre Santos'un gömülmesinden günler sonra çevre sakinleri mezarlıktan sesler geldiğini fark etti. Kadının gömüldüğü taş mezara gelen vatandaşlar tabutu kırdıklarında ise büyük bir şok yaşadı. Öldü sanılan kadının kafası ve ellerinde yeni oluştuğu görülen yaralar vardı. Bazı vatandaşların kadının el ve ayaklarına dokunarak vücudu hala sıcak dediği görüntüler de Brezilya televizyonlarında yayınlandı. Octavia Smith Hatcher. bin sekiz yüzlerin sonlarına gelinmişken A B D'nin Kentucky eyaleti korkunç bir salgınla çalkalanır.
Bu salgının neden olduğu en trajik vaka ise Octavia Smith Hatcher adlı bir kadının yaşadığıdır. Daha bebek olan oğlunu salgın sonrası kaybeden Hatcher depresyona girer ve yatağa düşer. Kadın zamanla iyice hastalanır ve sonunda komaya girer. Birkaç ay sonrasında da hala yatağındayken öldüğü ilan edilir. Ardından da hemen gömülür. Cenazeden bir hafta sonra kasabadaki çoğu insan Octavia'nınkiyle aynı belirtileri gösteren hastalığa yakalanır. Koma durumuna giren insanlar komadan bir süre sonra çıkmaya başlar. Durum böyle olunca Octavia'nın kocası karısının da hala yaşarken gömüldüğünden aslında bir süre sonra uyanacağından korkmaya başlar. Hemen mezarlığa gidip eşinin mezarını açan adam bu korkusunun gerçek olduğunu anlar. Tabutun iç kısmında tırnak izleri vardır. Octavia'nın tırnaklarında da kan izleri. Yüzü ise dehşete düşmüş bir ifadeyle bakmaktadır. Gerçek ortadadır. Octavia hala hayattayken canlı canlı gömülmüştür. Ardından Octavia tekrar gömülür ve eşi tarafından adına bir anıt dikilir. Bu anıt günümüzde hala ayaktadır. Hastalığa gelince Afrika'ya ait bir sinek türünün neden olduğu uyku hastalığının tüm bu olaylara sebep olduğu düşünülüyor. Mina El Houari. iki bin on dört Mayıs'ında yirmi beş yaşındaki Fransız Mina El Houari, Fas'ta yaşayan biriyle internet üzerinde tanıştıktan sonra ilk buluşması için hazırlanmaktadır. Uçaktan indikten sonra Fas'taki oteline gelen ve giriş yapan kadın, otelden hiçbir zaman çıkış yapamaz. Birlikte güzel bir akşam geçiren ikilinin gecesi Mina'nın birden yere yığılıp kalmasıyla sonlanır. Bunun üzerine adam polise veya ambulansa haber vermek yerine kadının öldüğünü varsayıp bahçesine gömmeye karar verir. Sıkıntı ise Mina aslında ölmemiştir. Diyabet olan ve o an diyabetik komaya giren kadın sevgilisi tarafından ölü sanılmıştır.
Birkaç günün ardından Mina'nın ailesi kayıp ilanı verir ve Fas'a giderek kızlarını bulmaya çalışır. Polisler adamı sonunda yakalar ve evini araştırırlar. Toprak lekeli elbiselerini ve mezarı kazmak için kullandığı kazmayı bulurlar. Sonrasında da korkunç manzarayla karşılaşırlar. Adam aslında Mina'yı öldürmüştür. Suçunu itiraf eder ve kasten adam öldürmekten yargılanır. Bayan Boger. Charles Boger ve eşi Pensilvanya'daki çiftliklerinde sıradan günler geçirirken bin sekiz yüz doksan üç Temmuz'unda Bayan Boger bilinmeyen nedenlerle aniden ölür. Doktorlar ölümünü doğrular ve ardından kadın gömülür. Hikaye burada bitti derken arkadaşlarından birisi Charles'a giderek karısının yıllar önce histeri krizleri yaşadığını, aslında ölmemiş olabileceğini belirtir. Karısının canlı canlı gömülmüş olması fikri Charles'ın kafasına girer ve onu da histerik yapar. Charles arkadaşlarıyla bir araya gelir ve mezarı kazar. Bulduğu şey şok edicidir. Eşinin vücudu tabutun içinde ters yatmaktadır. Tabutundaki cam parçası kırılmış ve vücudunun her tarafına saplanmıştır. Her yeri kan içindedir, çizik doludur. Parmaklarının hiçbiri yerinde değildir. Bu korkunç keşfin ardından Charles Boger ortalıktan kaybolmuştur. Bay Cornish. İngiltere'nin Bath bölgesinde belediye başkanı olan Bay Cornish, seksen yaşında yüksek ateş nedeniyle ölür. Ölümünün hemen ardından da gömülür. Mezarcı gömü işlemini tamamlamak üzereyken oradan geçen insanlar tarafından içecek ikram edilmesi üzerine mola verir ve küçük bir sohbete dalar. Sohbet sırasında Bay Cornish'in yarı gömülü haldeki mezarından sesler gelmeye başlar. Sesi duyanlar hemen yardıma koşar ve oksijeni bitmeden önce adamı kurtarmaya çalışırlar. Fakat ne yazık ki çok geç kalmışlardır. Bay Cornish mezarında dizleri ve dirsekleri kanamış halde boğularak ölmüştür. Bu durumdan oldukça etkilenen Cornish'in kız kardeşi yakınlarına aynı kaderi yaşamamak için gömülmeden önce kafasının kesilmesini iletir. Uttar Pradesh. iki bin on dördün Ağustos ayında Hindistan'da yaşayan altı yaşındaki küçük bir kız diri diri gömülmüştür. Kızın amcasına göre kızın evine yakın bir yerlerde yaşayan evli bir çift küçük kızın yanına yaklaşarak annelerinin yakındaki bir lunaparkta olduğunu söylemiş ve kızı tarlaların ortasına götürerek boğmuştur. Kızın şansına bölgede bulunan köylüler çiftin kızla beraber tarlaya girdiğini görmüş, sonra yanlarında çocuk olmadan ayrılmalarından şüphelenmiştir. Kızı aramaya çıkan köylüler kazılan mezarı bulur ve hemen kızı çıkarırlar. Kız bilincini kaybetmiştir ve nefes almamaktadır. Hemen hastaneye kaldırılan kız kurtarılır. Daha sonra kendini kaçıranları tespit eden kız canlı canlı gömüldüğünü hatırlamadığını söylemektedir. Tarihteki diri diri gömülme vakalarından belki de en ilginci, gönüllü olarak ve isteyerek gömülen otuz beş yaşındaki bir Rus'a ait. iki bin on bir yılında diri diri gömüldükten sonra kurtulmayı denemeye karar veren adamın sonu trajik bir ölüm olmuştur. Nedendir bilinmez ancak adam yirmi dört saat toprak altında kalırsa hayatı boyunca çok şanslı biri olacağını düşünmektedir. Bir arkadaşının yardımıyla şehrin dışında bir mezar kazar. Tabutun içerisine hava akışını sağlayacak minik borular, bir şişe su ve cep telefonu koyar. Tabuta girdikten sonra arkadaşı tabutu gömer ve mezarlıktan ayrılır. Adam arkadaşını yalnızca bir kere arar ve iyi olduğunu söyler. Arkadaşı ertesi gün mezarlığa gelip tabutu çıkarır ancak bir terslik vardır. Adam ölmüştür. Anlaşılan o ki gece yağan yağmur nedeniyle hava boruları kapanmış ve adam boğularak ölmüştür.
Lawrence Cawthorne. Londralı bir kasap olan Lawrence Cawthorne bin altı yüz altmış bir yılında ciddi bir hastalığa yakalanır. Lawrence'ın varisi adamın hemen ölmesini istiyordur. Böylece mirasa konabilecektir. Herhangi bir doktor onayı olmadan Lawrence ölü ilan edilerek yakınlarındaki bir mezarlığa gömülür. Defin işleminin hemen ardından cenazedekiler tabutun içinden gelen çığlıkları duymaya başlar. Hızla tabutu tekrar çıkartırlar ancak geç kalmışlardır. Gözleri neredeyse yerinden fırlamış, kaçabilmek için tabuta vurmaktan kafası kanlar içinde kalmıştır. bin dokuz yüz doksan üç yılında yirmi dört yaşındaki bir Güney Afrikalı olan Sipo ve nişanlısı bir araba kazası geçirirler. Nişanlısı kurtulurken ağır şekilde yaralanan Sipo öldüğü düşünülerek morga kaldırılır ve metal bir kutu içerisinde defin işlemine kadar bekletilir. Fakat aslında ölmemiştir. Yalnızca bilincini kaybetmiştir. İki gün, iki gece boyunca kutuda kalan ve sonunda uyanan adam bir sürelik şaşkınlığın ardından yardım çığlıkları atmaya başlamıştır. Morgda görevli kişiler çığlıklarını duyar ve adamı çıkarırlar. İyileşme sürecini de atlatan Sipo eve döndüğünde zombi olduğu gerekçesiyle sevgilisinin çığlıkları ve bağırışları arasında evi terk etmek zorunda kalır.